Selamlar. Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda konumuz YouTube'da video bitiş ekranı nasıl yapılır, nasıl eklenir, ayarları nasıl olmalı? Size bunu göstereceğim. Esasında çok basit, kolay bir şey. Hemen başlayalım. Benim zaten ekranım açık. Sağ yukarıdan kanalımıza basıyoruz ve videolar bölümüne geliyoruz. Bunu video ekleme aşamasında da yapabilirsiniz tabi. Şimdi burada hangi videomuzu eklemek istiyorsak videomuzun üzerine geldik. Ayrıntılar var. Ayrıntılara bastık. İnternetten mi acaba? Sayfamız açıldı. Ufak da bir internet kesintisi yaşadım. Şimdi burada biraz aşağı indik. Bakın burada bitiş ekranı yazıyor. Bitiş ekranına basıyoruz. Evet. Sayfamız açıldı. Bu arada yeni video ekleme aşamasında da bu şekilde olacak zaten. Şimdi burada öncelikle önümüzde bazı hazır şablonlar var. Bakın bir video bir abone ekle diyor. İşte burada iki tane video ekleme var. Yerlerini değiştirmiş falan. Öncelikle abone olma butonunu eklememiz gerekiyor. Buradan ben hazır şablonlardan değil de kendim eklemeyi tercih ediyorum. Hemen hemen yine aynı şey olacak ama ben size hani işin asıl kısmını göstereyim en azından. Öğe'ye bastık. Abone ol dedik. Abone ol butonumuz buraya eklendi. Buradan yerini değiştirebiliyoruz. Ben sağ alt köşeye koyuyorum. Sağ alt köşeye koydum. Bir de ne ekleyeyim? Bir tane de video eklemem lazım buraya. Yani video eklemem daha iyi olur. Bir tane video ekliyorum. En son yükleme seçeneği bu isimde de zaten görüldüğü gibi güncel bir şekilde en son yüklediğiniz videoları bitiş ekranlarını çıkartıyor. Yeni yüklediğiniz videoların izlenme artmasına evet yardımcı olur ama genel olarak önermiyorum. Nedeni de açıklayayım. İşte tamam, en son yüklenen videonuzu ekleriniz bitiş ekranına, okey, ama izleyici kişinin, yani sizi takip eden kişinin ilgisini çekmeyen bir konu olabilir. Örneğin bir kişi benim Photoshop videolarım için takip ediyor ama ben en son Instagram'la ilgili bir video yüklemişim. Yani iyi de bu video kişinin ilgisini çekmiyor mesela. Onun dışında belirli bir video seçim var. Buna bastık. Burada videolarımızdan belirli bir videoyu seçip onu da koyabiliyoruz. Bu da olabilir. Ya da YouTube'da herhangi bir video ekleyebiliyoruz. Ama benim tercih ettiğim izleyici için en iyisi. YouTube'un izleyici için kanalınızdan en uygun videoyu seçmesine izin verin diyor. Ben bunu tercih ediyorum. Neden? Ya biliyorsunuz YouTube'un inanılmaz acayip bir algoritması var. Bunda hepimiz hemfikiriz, mutabıkız zaten.
İzleyicinin işte arama kısımlarından, izlediği videolardan, izlediği videoların hashtaglerinden falan YouTube bunu hemen saliseler içerisinde derliyor ve o izleyici bizim bir kanalımızdan hangi video onun daha çok dikkatini çekerse bu bitiş ekranına onu koyuyor. Yani kişiden kişiye göre bunu değiştiriyor. O yüzden bence en iyi seçenek budur benim gözümde. Ben de bunu kullanıyorum zaten. Her neyse, şimdi abone ol butonunu ekledik. Buradan hangisini istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben izleyici için en iyisini seçtim. Şöyle yerini ayarlıyorum. Aşağı taşıdım. Aşağıdan bunların zamanını ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bakın, buradan kısaltabiliyorum ya da uzatabiliyorum. İsminden de belli, video bitiş ekranı. Yani ancak videonun son, mesela bakıyorum son 20 saniyesinde. Benim 7 dakika 22 saniyelik videomun son 20 saniyesinde bunu koyabiliyorum. Daha geri taşınmıyor. Buradan zamanını ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında bakıyorum, bir öğe daha, bir tane daha video ekleyebilirim. Buradan bir video daha ekleyebiliyorum. Yani buradan oynatma listesi de ekleyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben şunu sileyim. Benim videolarımda da görürsünüz. Ben bir tane abone ol butonu, bir tane de video izleyici için en iyisini seçen video şeyi koyuyorum. Yani çok basit bir işlem. Konu tamamen budur. Buradan da kaydete bastık mı işlem tamam. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Hakkında çekmemi istediğiniz bir içerik varsa onu da yazarsanız özellikle dikkate alacağım. Tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.